Kadın dünyasından bahsetmemin, anneler üzerinde çok fazla durmamın sebeplerini bilmiş olsaydınız, inanın benden daha fazla vurgulardınız. Çünkü bir toplumun ruh sağlığı annenin ruh sağlığına bağlıdır. Anne toplumun vicdanı demektir. Anne adalet demektir. Anne duyarlılık demektir. Çocuklar anneden aldıkları şefkatle, yani koşulsuz sevgi sayesinde duyarlı hale geliyor, vicdanlı hale geliyor. Sağlıklı bir toplum ancak ve ancak sağlıklı annelerle mümkündür. Diyorum ki annelere zarar vermeyin. Anneye zarar vermiş olmuyorsunuz sadece. Anneye verilen zarar toplumsal duyarlılığa verilen zarar demektir. Sosyal vicdanı yok etmek demektir. Toplumsal duyarlılığı yok etmek demektir. O yüzden toplumda korunacak temel değer annelerdir. Annelerin duyarlılığıdır. Şiddete maruz kalmış, aşağılanmış, eleştirilmiş, yıpratılmış bir anne duyarlılığını kaybeder. Katılaşmış, sertleşmiş, duyarlılığını kaybetmiş bir anneden sağlıklı çocuklar ve dolayısıyla sağlıklı bir toplum beklemeyin.